Herkese selamlar, ben Efehan Yıldız. Bu videomuzda Elementor Floating Elements kısmı nasıl kullanılır? O yapılar nasıl yapılır? Floating Elements ile dinamik e, tab bar ve dinamik iletişim butonları nasıl yapılandırılır? Onu anlatacağım. Dinamik iletişim formları için bir yapımız var, örneğimiz var. Hemen size onu göstereceğim. Avukat Kaan Şafak'ın sitesinde bunu kullanmıştık. Sağ alttaki soru işareti ikonu olan kısım aslında o. WhatsApp, arama, e-posta, S M S şeklinde yapılandırma yapabiliyorsunuz. Burada isterseniz iki tane, isterseniz üç tane, isterseniz dört tane, isterseniz de beş tane kullanabilme opsiyonunuz var. Yani istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Tabii ki kullandığınızda, atıyorum beş tane kullandığınızda bu büyüklükte değil de bir tık daha büyük olacak. üç tane kullandığınızda bir tık daha küçük olacak. Metinleri uzun yaptığınızda genişlik artacak gibi gibi etkenler bulunuyor. Gelin bunu nasıl yaptığımızı hep birlikte bakalım. Öncelikli olarak panelime giriyorum. Bunun için bana gerekli olan kısım şu aslında. Şu şekilde panelimizi açalım. Elementor'un Pro versiyonu, son sürüm olması ya da güncel son iki sürümden biri olması. Ee, ve bu Elementor Pro sürümünün gerçekten Elementor Pro'ya ait olması. Yani Elementor'un gerçekten satın alınmış hali olması. Çünkü kütüphaneye erişmesi gerekiyor. Yani aslında Elementor harici satılan sitelerdeki Elementor'la bunu yapmanız imkansız. Baştan söyleyeyim. Veya Elementor'un normal haliyle yapmanız imkansız. Çünkü kütüphaneye bağlanmanız gerekiyor. Nereden ekleniyor derseniz hemen şablonların altında Floating Elements diye bir alanım bulunuyor. Yeni Floating Element ekle diyorum. Şimdi iki farklı yapım var. Birincisi kayan butonlar. Yani aslında yapışkan butonlar. Çevirisi yanlış yapılmış. Şu yapıda sürekli kullanıcıyı takip eden kayan butonlar yapısı. Bir de floating bars, kayan barlar demek bu da. Ya da yapışkan barlar. Bu da tab bar'a dinamik halde bir şey eklemek için gerekli. Birazcık bozuklukları var. Bozukluktan kastım floating bar kısmında eğer sticky bir header'ınız varsa header'ın üstüne binme gibi bir huyu olabiliyor. Bunu kullanırken o yüzden dikkat etmeniz gerekebilir. Ama biz burada kayan butonlar kısmına öncelikli olarak bakıp zaten tercih ettiğim noktaları da size belirteceğim. Öncelikli olarak şablonumuzu bir isimlendirelim. Vorgo kayan butonlar. Bu arada burayla ilgili bir e, stratejiden de sizlere bahsedeceğim. Şimdi burada onlarca yapı tipimiz var. Bu yapı tipleri hepsi aslında web sitelerini birazcık gezdiğinizde her web sitesinde farklı bir iletişim kısmı oluyor. Aslında My Sticky Elements işte olsun, diğer float yani yapışkan iletişim butonları yapısı için Ee, onların ücretli versiyonlarını direkt kaldırmanıza yarayacak. Elementor'u aslında birazcık daha sizi bağlayacak bir yapıda. Burada birkaç farklı yapı var. Hepsinin mantığı aynı ilerliyor. Bazılarının mantığında, iç mantığında değişiklik oluyor tabii ki. Örnek veriyorum. Şu yapıda direkt bir mesajla kullanıcıyı karşılıyorsunuz. Buradaki saat dinamik bir yapıda oluyor. Kullanıcı farklı bir yapıda oluyor ve görüşmeye başla butonuyla ilerliyorsunuz WhatsApp üzerinden dinamik bir yapıda. Klasik bir hemen ara butonumuz yer alıyor. Böyle bir yapımız var. Bizim Vorgo'ya yazdığımız eklenti, Vorgo Sticky Elements olarak yazdığımız eklenti ve onu boşa <laughs> düşürecek bir yapı aslında burada yer alıyor. Yine altta, direkt orta altta yapışkan bir şekilde masaüstü ve mobilde büyük bir şekilde hemen arama, mail veya onu değiştirebiliyorsunuz zaten yapısı. Onun, onların farklı yapıları da altlarında yer alıyor. Bizim kullanacağımız yapı birazcık daha şuna benzer bir yapı. Burada da butonlu bizimle çalışın mantığında ilerliyor. Yine hani burada iletişim kanallarının fazla olduğu yukarıdaki WhatsApp durumu. Burada da birden fazla kanaldan bize ulaşabilirsiniz yapısı yer alıyor. Bahsedeceğim strateji de burayla ilgili. Örnek veriyorum. Şimdi Vorgo Dijital Performans Ajansı şu hizmetleri veriyor. WordPress danışmanlığı, WordPress hizmetleri, WooCommerce hizmetleri, S E O hizmetleri, Meta Ads hizmetleri, Google Ads hizmetleri ve bunun yanında diğer dijitalle alakalı hizmetleri veriyor. Buradaki stratejimiz ise şu olacak. Vorgo'ya WordPress için ayrı floating element, WooCommerce için ayrı floating element, Shopify için ayrı floating element gibi gibi gideceğiz. Ve burada üç tane butonumuz sabit olacak. Aslında sabit olacak dediğim şu olacak. İşte bir butonda WordPress ile ilgili sık sorulan sorular. Diğer butonda WordPress uzmanına danış deyip ekipteki uzman arkadaşıma yönlendirme yapan bir kısım. Teklif al butonu, o da direkt bana düşecek. Ve e-posta gönder ya da sorunundan bahset şeklinde WhatsApp'tan bana ulaşabileceği bir buton. İki farklı WhatsApp butonu olacak. Birinde uzmana soru sormak için, yani bu hizmetinizde bunu mu yapıyorsunuz ya da benim web sitemde şöyle küçük bir hata var, bana yardımcı olabilir misiniz diyecekleri buton burada yer alıyor.
Böyle bir stratejiyle ilerleyeceğiz Vorgo üzerinde. Siz de buna benzer stratejiler oluşturabilirsiniz. Peki bunu farklı farklı nasıl yapacaksınız derseniz en son kaydetme noktasında kondisyon dediğimiz bir yapı var. Yani bu element nerede gözükecek, nerede gözükmeyecek kısmını yönettiğimiz bir yapımız var. Bu yapı üzerinden onların ayarlamasını yapacağız. Onun da nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada demo bir şekilde yapacağız tabii ki yapımızı. Ama yine de bu stratejiden bahsetmek istedim sizlere. Şimdi ilk olarak ekle butonuna basıyorum. Bu arada kendiniz sıfırdan bir yapı yapamıyorsunuz buraya. Bakın zaten normalde Elementor'da artı butonu vesaire olur. Burada yok. Elementor'un yapılarına birazcık mahkumsunuz. Tabii ki C S S bilginiz vesaire varsa gelişmiş kısmından özel C S S'ini yazıp buradan yapınızı verebilirsiniz. Şimdi beni neler karşılıyor? Floating buton. Buton kapalıyken olan yapı. Üst bar. Üst bar dediği de butonu açtık. Üstünde yazan bar. Resource links, alttaki yer alan linklemelerim. Biçim kısmında neleri ayarlayabiliyorum? Biçim kısmında da floating buton dediği kısım yine şuradaki chat butonum açılmadan önceki hali. Üst bar kısmı, buranın renklemelerini ve font ayarlarını yapabiliyorum. Kaynak bağlantıları dediği buradaki bağlantıların arka plan renkleri olsun, üstünde renkleri olsun ve animasyon olsun. Bunu ayarlayabildiğim alan. Box dediği de genel olarak box'ın ayarlamalarını yaptığım alan olarak karşıma çıkıyor. Burada sabit bir genişlik de verebiliyorum. Atıyorum beş yüz verdim. beş yüz piksellik bir genişlik. Tabii ki bu beş yüz piksel bir genişlik değil. Burada kendi sınırlandırdığı bir genişliği bulunuyor. Açılış animasyonu, kapalış animasyonu, bunları da istiyorsam müdahale edebiliyorum. Şimdi ön, ön, ilk olarak buradaki içerik kısmına bir müdahale edelim. Üst başlığımızda nasıl yardımcı olabiliriz olarak yapılandırdım. Aşağıdaki butonlardan bizimle iletişime geçebilirsiniz yazdım. Bunu istersem daha da uzatabilirim, istersem üç satır yapabilirim. İstediğim metni buraya yer alabilirim. Ama metne göre buranın şekillendiğini unutmayın lütfen. Resource link kısmında da Messenger linkini mesela koyduğumuzda direkt Messenger kullanıcı adı, yani bu kullanıcıya mesaj at şeklinde bir yapı var. Biz ise şunu yapacağız. Önce WhatsApp'tan yapacağız. Uzmana danışın diyeceğiz. Aklınızda takılan soruları bir uzmana danışın.
Ben bu metni iki satır yaptıysam alttakileri de iki satır yapmalıyım ki şık bir görüntü olsun. Bu arada bilginiz olsun. Yani burada aslında hani eklentiyi kullanmayı gösteriyorum ama şık gözükmesi için ne yapmamız gerek kısmında eğer bunu siz iki satır yaptı, yapıp alttakileri tek satır kalırsa kötü bir görüntü olur. Metin uzunlukları aynı olmalıdır. Sayı yazan yere sadece numarayı yazıyorum. O otomatik WhatsApp linkini oluşturuyor. Telefon kısmında bilgi alın diyorum. Hizmetimiz ile alakalı detaylı bilgi almak için tıklayın dedim. Buraya da aynı şekilde telefon numaramı giriyorum. Burada e-posta kısmında e-posta gideceği e-posta adresi, konusu, mesajı, bunları direkt belirleyebiliyorsunuz. Ya da kullanıcıya bırakabilirsiniz ama gidecek e-posta adresini kesinlikle girmeniz gerekiyor tabii ki. Biz bunu yine WhatsApp olarak yapılandıralım. Teklif alın yapalım. Atıyorum WordPress hizmeti ya da genel bir buton olsun bu. Hizmetlerimiz ile alakalı teklif almak için tıklayın dedim. Buraya da doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi sıfır bir on beş ajansımın numarasını yazdım. Sık sorulan sorular dedim. Hizmetlerimiz ve bizimle alakalı sorular için tıklayın yazdım. Buraya da link eklemem gerekiyor. Hemen Vorgo'nun sık sorulan sorular sayfasını aldım. S E O tarafı için bir önerimdir bu. Çünkü ben buraya direkt vorgo nokta com slash S S S yazsam da link gidecekti. Ama bu üç yüz bir yapıyor. Yani kullanıcıyı sıfır nokta üç saniye, sıfır nokta dört saniye daha da geri koyuyor. Ve ben burada H T T P S yazmadığım için önce H T T P linke gidecek. E, W W yok. W W olmadığı için de önce W W'süz linke gidecek. Sonra da bu linke ulaşmaya çalışacak. Bir yönlendirme döngüsü, tam olarak yönlendirme döngüsü diyemem ama bir yönlendirme döngüsü olacak ve kullanıcı iki adım sonra oraya gidecek. O yüzden benim direkt linki kopyalamam önemli. Bir yerde bağlantı verirken, bir yere bağlantı koyarken bunlara dikkat etmeniz de önemli. Dikkat etmenizi öneririm. Şimdi biçim kısmına gidiyorum. Biçim kısmında da renkle ilgili oynamalarımı yapacağım. Önce floating buton kısmını ayarlayacağım. Ben bu butona dokunmadığım halinde arka plan rengi ana rengim olursa daha dikkat çekici olur. Çünkü zeminim beyaz, ana rengim koyu. Bunun için de şu eklentiyi kullanıyorum. Google eklentilerinde ismi Hex Renk Seçici. Direkt olarak herhangi birini kullanabilirsiniz.
Burada geldim. Bakın direkt zaten çıkıyor kendisi. Chrome'a ekleyebilirsiniz bunu. Chrome'a eklediğinizde işinize yarayacaktır. Web tasarımla uğraşan arkadaşlarım için. Arka plan rengini bu şekilde ayarlıyorum. İkon rengi beyaz olabilir ki beyaz olmalıdır. Bağlantı vurgusu tarafında kullanıcı geldiğinde ikonumun rengi buna dönsün. Arka plandaki rengi de benim Vorgo'daki şuradaki gri olsun istiyorum. Yine arka planlarım genelde çünkü beyaz renkte. Yapıştırdım ve kurumsal renkte olmasını istiyorum tabii ki. Bakın çok şık oldu. Etkin olduğundaysa ikonun rengi. Etkin olduğunda tam tersi bir yapı yapalım. Arka plan, pardon, şunu kopyalayıp alta yapıştıracağım. Bunu kopyalayıp üste yapıştıracağım. Etkin olduğunda da böyle olsun istiyorum. İlk başımı ayarladım. Sırasıyla gidiyorum. Animasyon süresini istersem hızlandırabilirim, istersem yavaşlatabilirim. Üst bar kısmına geçtim. Üst bar için arka plan rengi. Yine kurumsal rengime çevirdim. Siteyle uyumlu olmasını istiyorum. Bakın tipografi tarafında fark ettiyseniz buradaki fontla buradaki font aynı değil. Poppins olarak atmış. Ben buraya Space Grotesque diyeceğim. Bunu da aynı şekilde Space Grotesque yapacağım. Buradaki font büyüklüklerine çok takılmayacağım. İstediğim büyüklüklerde ama belki şunu on sekize çekip bunu da on dört piksele çekebilirim. Daha büyük, daha vurucu olması adına. Kaynak bağlantıları tarafında istersen burayı bu şekilde Vorgo'nun moru yapabilirim ya da siyah kalabilir. Önemli değil o. Sadece arka plan renkleriyle oynayacağım. Onun için de kendi gri rengimi buraya koyacağım. Pardon, gri rengim buradaydı. Beyaz renk koyduk. Şu şekilde yaptım. Bir de ben çok animasyon seven biri değilim. Ama şu float animasyonu hoş duran bir animasyon. Bunu ekleyebilirsiniz. Box kısmına geldiğimde ise yine arka plan rengiyle oynayabiliyorum. Tamamen beyaz yapabilirim. Ya da şöyle dark bir hale de çevirebilirsiniz. Atıyorum bütün görünmesini istiyorsunuzdur. Şu şekilde bir yapı yapabilirsiniz ama buradaki çizgi ve geçiş kaybolmuş gibi duruyor. Hoş bir görüntü olmuyor çok fazla. Yani benim hoşuma giden bir görüntü olmuyor. Köşeleri keskin yapabilirsiniz. Bakın. Ya da yuvarlak yapabilirsiniz. Ama yuvarlatılmış en iyi hali gibi duruyor. Kaynak bağlantıları tarafında sadece şu kısma müdahale edilemiyor olması birazcık hoş değil. Ona da edilebilir, yakında edilebilir hale gelir yüksek ihtimalle.
Tarzımı da ayarladım. Her şeyim tamam. Gelişmiş kısmında ne var? Ona bakalım isterseniz. Pozisyonu ile ilgili oynamalar yapabiliyorum. İstersem solda açılsın diyorum. Ama genelde bizim soldan sağa yazı gittiği için en sonunda ulaşmak isteyeceklerdir. İstersem üste koyabilirim, ortada verebilirim, altta verebilirim. Duyarlı kısmında istersem masa üstüne kapatıp açabilirim. İstersem tablete, istersem mobile. C S S kısmında zaten C S S'imizi ekliyoruz. Bu nasıl yayınlanır Efe dediğimiz noktada şunu yapıyoruz. Yayınla butonuna basıyorum. Add Condition seçeneğine basıyorum. Include Entire Site olduğunda tüm sitede göster demek. Exclude Entire Site olursa tüm siteden hariç tut demek. Ben Include Entire Site yapacağım. Ama diğer tarafıyla ilgili de size bilgi vereceğim. Include Archives dersem kategoriler ve etiketler için bu geçerlidir. Bakın, tarih arşivleri, yazar arşivleri, arama sonuçları, yazı arşivleri, kategoriler, yazı arşivleri dediği yazıların içinde bulunan etiketler de dahil oluyor. İşte child kategoriler, yani alt kategoriler, herhangi bir alt kategori, etiketler, biçimler, işte portfolyodaki arşivler, etiketler de dahil oluyor yine. Portfolyo, proje kategorileri gibi gibi burada yapabiliyorsunuz. Ya da singular kısmında yazılarda göster, sayfalarda göster, şu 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 sayfalarda göster diye yapabiliyorsunuz. Ben entire site yapacağım şimdilik. Kaydet ve devam et diyeceğim. Kaydet ve devam et dediğimde şimdi bakın ana sayfaya bir gidelim. Ana sayfaya gittiğimde gördüğünüz gibi butonum geldi, efektlerim geldi. Sadece şuradaki fontlara müdahale etmedik. O fontlara müdahale edebiliriz. Şimdi o fontlara nereden müdahale ediyorum? Biçim kısmına girdim. Kaynak bağlantılarına girdim. Burada geliyorum. Arama yerine Space Grotesque yazıyorum. Ve bu şekilde oluyor. Satır yüksekliğini de şöyle kısabilirim bu arada. Yine buraya da Space Grotesque yazdım. Ve sitemle bütün bir yapı oldu. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde de bir görüntüsü bulunuyor. Bunu eklemesi bu kadar. Diğer aracımız da aynı mantıkla çalışıyor. Onu yayınlamayacağım. Bu durabilir şimdilik web sitemde. Yeni floating element ekle diyorum. Bu sefer diğer seçeneği seçiyorum. İsimlendirmesini yapıyorum. Floating bar diye. Create diyorum.
Bu yapının birazcık daha hataları var. Diğeri normal çalışıyor ama bu yapının hataları var. Bilginiz olsun. Şimdi Vorgo'nun stiline yakın şu var mesela. Bunu ekle dedim. We are hiring arıyoruz. Hani bu işle ilgili boş pozisyonumuz var. Eleman arıyoruz diye koymuşlar mesela. Biz buraya WordPress hizmetlerinde kampanya diye yazalım. Şu şekilde baş harfleri de büyük olsun. WordPress'in de press'ini yanlış yazdık. Buraya bir WordPress ikonu koyuyorum. Gördüğünüz gibi. C T A butonda hemen incele yazabilirim. Floating bar tarafında da zaten kapatma butonunu açıp kapama seçeneğim var. Şimdi simgemin rengi beyaz olsun. Simgemin boyutu da yirmi dört piksel olsun. Yazıdan birazcık daha büyük olması daha dikkat çekici gösteriyor onu. Metin kısmında da metnimizi beyaz yapalım. Yine Poppins fontu galiba burada. Bizim fontumuza çevirelim ve bunu kalın verelim istiyorum. C T A buton kısmına gelirsek, yani butonumuzun kısmına, fontu on altı piksel birazcık header kısmında büyük duruyor. on dört, on iki belki fontuna düşebilir. Bunu bağlantı şeklinde de şöyle verebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Arka plan rengi uygun bir renkte. E, metin rengi de uygun bir renkte aslında. Buradaki padding ayarlarını da düşürdüğümüzde buraya uygun bir yapıda olacak. Floating bar dediğimiz kısımda da arka plan renklerini bakın gradient bir yapıda vermiş. Ben bunu istediğim gibi özelleştirebilirim bu şekilde. Yine buraya içerik kısmından link ekliyorsunuz. Örnek veriyorum, ana sayfanın linkini verdim. Yayınla dediğimde de yine aynı kondisyon ekranı geliyor. Ve yayınlayabilirsiniz. Burada da birden fazla kurgu yapabilirsiniz. WordPress hizmeti sayfasında atıyorum farklı bir tab var. WooCommerce tarafında farklı bir tab var. Blogda farklı bir tab var. İletişim sayfasında bile farklı bir tab bar verebilirsiniz ki iletişim sayfasına gelen kullanıcı zaten sizle iletişime geçecek kullanıcıdır. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Uzun zamandır YouTube'a video çekmiyordum. Ee, Vorgo'nun ajans işlerinden dolayı birazcık yoğun bir dönem geçirdik. Ancak tekrardan buraya dönme konusunda kararlar aldım ve döneceğim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Artık yeni tarzımızla, yeni stil videolarla karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın.